Abi sen hadi abi ya.
O korkuyor ama.
Ha? Çık lan çık. Çık korkuyorsun.
Ya oynayın oynayın tamam.
Ya abi sok sok. Abi korkma abi hadi hadi.
Ezan az kaldı ezana.
Abi bir şey olmaz abi.
Ezan az kaldı.
Abi hadi.
İftar yapacağız.
Abi hadi.
İftar yapmamız lazım.
Abi ne olur. Abi 5 dakika soksan sadece 5 dakika.
5 dakika.
Hadi abi. Kaç dakika kaldı ki? 10 dakika kalmıştı.
Dur. Bir dakika kral, 5 dakika. 5 dakika deyip kaç dakika oynasın bakalım.
5 dakika değil şimdi 20-30 dakika.
Topu bırak, topu bırak. Topu bırak, topu bırak. At topu. At topu sen.
Allah! Abi ben gidiyorum.
Git git.
Allah canım. Abi topu patlatırsa.
Yok patlatamaz zaten. Ağız kapalı.
Oha aldım. Oha oha.
O korkan çocuk nerede? Aa, aklı gitti lan bunun.
La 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 la.
Yok lan korkma lan korkma.
O topu şakasını şaka.
Aynen.
O topla oynuyor sadece.
Hayır koyalım. Bunu yapıyor sonra öyle. Oy.
Çekme ha öyle çekme. Çekme öyle çekme.
Oha.
Dur. Dur tamam sakin. Kral. Kral dur. Kral dur. Kral dur. Bekle. Heh.
Şuraya. Şuraya şuraya.
Havadan at havadan. Havadan at. At havadan atsana lan. <laughs>
Yemin ederim ya.
O çalım atmayı da seviyor ya. Bak şimdi bak nasıl çalım atıyor bu.
Oha. Oha.
<laughs>
Oha.
Beşikten geçti. <laughs>
Sen beni tanıyor musun?
Tanıyorum.
Gol oldu. Tamam dur. Dur. Dur oğlum dur. Ağlara takıldı. Kral. Kral.
Bana kulağa girdi.
Kral. Kral. Geri çık. Çık geri. Geri çık. Çık oradan. Çık oradan.
Çık.
Bekle. Bekle kral.
Aa, lan lan.
Heh.
Allah Allah Allah. Lan.
<laughs>
Lan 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 lan. Abi çalım atıyor bir de ya.
Evet. Çalım atması da müthiş.
Bak alma diyor seni şaka yapıyor ya. Köpek sizden akıllıyım demiş. Köpeğin kafası öyle bir çalışkan ki.
Evet. <laughs> Akıllı patates. <laughs>
Gol at gol gol.
Kral o tarafa git. O tarafa git kral.
Oh, ayağıma vurdu.
Evet.
Gol gol.
<laughs>
Gol atmaya çalışıyor.
Ya.
Herkes vs. Bu arada farklı mı?
Ben de bu.
Aynen.
Oha. La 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 la.
Mehmet abi gol.
<laughs>
Beşik. Oha oha ayağım çok acıtıyor.
Nasıl çalım lan o? <laughs> Kral. Şşt, dur. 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 Bekle. Bekle. Ha, sakla topu öyle. Aferin oğlum. Aslanım benim.
Bırak.
Dur.
Bırak.
Dur, topu dışarı çıkarma. Ha. İçeride oyna. Bekle. Dur. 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 Kral.
Lan dur elimi kırdım.
Kral. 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 Otur.
Dur.
Otur de ona.
Gel bak güzel at güzel.
Heh.
Vallahi vallahi. Elini tut. Geri.
Hatta tutsun bakalım.
Tut tut.
<laughs>
Ay sana bir şey yapma. Faller.
Halen. Kral senden top alıyorlar kral. Senin topunu çalıyorlar oğlum. Tamam, sakin, sakin. Sakin ol. <laughs> Hadi.
Elimi sürüyordu.
Yok, ısınmadım.
Isıramaz ama.
Ağzını açamıyor ki.
Şeyine değdi herhalde.
Olabilir. Kenarına demiş olabilir.
Oğlum çok kötü ayağıma girdi ha. Herhalde şeyine değdi abi.
Ağzın kenarına demiş olabilir.
Ağzına değdi.
Kapat kapıyı. Ha, 5 dakika doldu.
Abi ya.
Doldu vallahi. Oğlum bastırma lan, ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Öyle.
Ha tamam. Evet arkadaşlar kazandı.
Tamam, bu kadar yeter. Gel. Gel oğlum. Kral gel kral. Kral kafa da atıyor. <laughs> Kral dur. Tamam dur.
Şimdi sana top vermem.
Kral.
Oha!
Kral.
Aa!
Kral dur. Dur.
Bırak!
Otur. Otur bakayım. Otur. Otur.
Acaba kral oruçlu mu? Abi topu gördün mü, bıraktı.
Otur bakayım.
Bırak! Kral oruçlu mu?
Oğlum dur sana. Bırak topu. Topu bırak.
Bırak!
Tamam. Sen bağırma ama sen dinlemez o.
Sen var mı, seni dinlemiyor. Lan topu koy gol.
<laughs> Hadi gel, bu kadar yeter.